Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı A T M başı. Çok fazla parayı üstümde taşı.
Bir, iki, üç. Sen niye çıkmadın?
Bir, iki, üç. Hani dört.
Gidenler geri dönüyor. Hayırdır lan? Hani gelenler fenaydı? Sahibiniz tasmanızı serbest mi bıraktı? Sizi gidi karakter yoksunları.
Şu halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya. Arkaya bak da hiç yadırgamayın bak. Daha buradan çıkıp pilava gideceğiz, pilava.
Kaçlıklar cepte. Servetimi döker makine getiririm Sivas'a. Kanıma girmeyin, delirtmeyin beni. Oyuncaklarınızdan soğudurum sizi, akıllı olun bak. Şaka şaka, Allah kaza bela vermesin, dikkat edin.
Ulan ben seni ne Holland'ımın hostes koltuğuna oturtturacaktım. Çifte gidecektik beraber. Arka cama da bitmeyen tarlaya gitti. Kimse beklemesin beni yazdıracaktım. Zalımın kızı.
Düşenin dostu olmaz diyorlar. Ayaktayız kardeşim. Yine dostumuz yok gördüğünüz gibi.
Biz şekil yapmayız. Biz yaparız. Şekil olur.
Bu hayatta bir tek fotoğrafçı gülmemizi istedi. O da parasını istedi kardeşim.
Arkadaşlar basmıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam mı?
Dostuna küsen düşmanıyla yatıp kalkıyor. Menfaati biten masadan ayrılıyor. Çekemeyen kıskançlıktan çatlıyor. Yaşanmamışlar yaşanılmış gibi.
Yavaş yavaş abi, heyran ara sokaktasın.
Herçi dilet singê te da yara min.